Merhaba, bu videomuzda sizlere C iki C e-ticaret sitelerinde toplu ürün entegrasyonları işlemlerini nasıl yönetebileceğinizden bahsedeceğim. Toplu ürün entegrasyonu, çok sayıda ürünü hızlı bir şekilde sisteme eklemek veya dışa aktarmak için kullanabileceğiniz etkili bir araçtır. Öncelikle sistemimizde iki temel işlem bulunmaktadır. İçe aktar ve dışa aktar. İçe aktar, mevcut ürünlerinizi bir X M L veya X L S dosyası kullanarak sisteme yüklemenize olanak tanır. Dışa aktar, ürün bilgilerinizi X M L formatında dışa aktararak diğer platformlarla paylaşabilirsiniz. E-ticaret platformu seç butonunu kullanarak sistemimize entegre edilmiş hazır şablonlardan faydalanabilirsiniz. Örneğin Trendyol, Hepsiburada veya Facebook Feed entegrasyonlarını hızlıca ekleyerek bu platformlarda ürünlerinizi listeleyebilirsiniz. Eğer ihtiyacınıza uygun bir entegrasyon mevcut değilse, yeni entegrasyon oluştur seçeneğiyle kendi şablonunuzu oluşturabilirsiniz. Bir ürün yüklemesi sırasında görselleri sunucunuza yüklemek veya X M L linklerinden çekmek gibi seçenekleriniz bulunmaktadır. Ancak görsellerin kalitesini ve boyut uyumluluğunu sağlamak adına yüklemeleri manuel olarak yapmanız tavsiye edilir. Ayrıca ürünlerin kategori veya marka bilgileri eşleşmediğinde sistem size bir uyarı verecektir. Bu eşleşmeleri tamamladıktan sonra yükleme işlemini tamamlayabilirsiniz. Son olarak dışa aktarma işlemi sırasında oluşturulan X M L linklerini dışa verebilir, bu bağlantılar üzerinden sürekli güncellenen ürün bilgilerini paylaşabilirsiniz. Ancak bir işlem silindiğinde ilgili linkin de geçersiz olacağını unutmayın. Toplu ürün entegrasyonu e-ticaret operasyonlarınızı hızlandırmak ve düzenli hale getirmek için ideal bir çözümdür. Teknik destek veya özelleştirme gerektiğinde bizimle iletişime geçebilirsiniz.